İnsanlarda tek sıcak kanun, üzümden şarap yapmaları, kömürden ateş yapmaları, öpücüklerden insan yapmalarıdır. İnsanlarda tek zorlu kanun, savaşlara ve sefaletlere rağmen kendilerini ayakta tutmaları, ölüme rağmen yaşamalarıdır. İnsanlarda tek güzel kanun, suyu ışık yapmaları, düşü gerçek yapmaları, düşmanı kardeş yapmalarıdır. Hep var olan kanunlardır bunlar. Bir çocukcağızın ta yüreğinden başlar, yayılır, genişler, uzar gider, ta akla kadar.